Guatapé Kayası, Kolombiya'nın en gözde turistik yerlerinden biri olarak bilinir ve Güney Amerika'nın en ilgi çekici doğal harikalarından biridir. Yaklaşık iki yüz yirmi metre yüksekliğe sahip olan bu dev kaya, doğa ve macera tutkunlarının vazgeçilmez rotalarından biridir. Granitten oluşan bu kaya yaklaşık on milyon ton ağırlığındadır ve milyonlarca yıldır ayakta duran bir jeolojik mucizedir. Zirveye ulaşmak için yedi yüz kırk basamaktan oluşan merdiveni tırmanmanız gerekiyor. Bu yolculuk sırasında Guatapé çevresindeki yapay göl ve küçük adacıklardan oluşan nefes kesici manzaralar eşlik eder. Zirveye çıktığınızda ise bölgenin panoramik manzarasını izleyebilir, doğanın büyüleyici güzelliğine tanık olabilirsiniz. Guatapé Kayası aynı zamanda yerli halk için kutsal bir alan olarak bilinir ve zamanla popüler bir turistik cazibe merkezi haline gelmiştir. Hem tarih hem de doğayla iç içe olan bu yer, maceraperestler için unutulmaz bir deneyim sunuyor.